Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz. Yan evet yanlış duymadınız. Minecraft oynuyoruz. Bugün Minecraft'ta inşaatçı oldum. Bir elmas ev yapıyordum arkadaş adama. Ee, şey oldu. Arkadaşlar bugün şu şuraya gezmeyi ve şu Mehmet abinin evini yapacağız diyorum. Yani şey yapacağız şurada. Hemen bir yapalım. Ama koşamıyoruz ya yemek. Ye ye ye. Ye ye ye. Köylü yemek ver. Al kır. Al kırdım, yap hadi buraya. Havuç istiyorum ben, havuç. Havuç ver. Siz kırın. Ben ya alırım. Siz kardeşim. Alın lan sizi. Havuç alacağım ben buradan. Ekin. Ben de buraya kazarım. <laughs> Allah. Arkadaşlar bugün yağmalama günü. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar burada gizli yer bulmuştuk. Bunu da izlemeyi unutmayın. Kaç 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 kaç. altmış tane yeter ya köylülerin. <gasps> Bu ne? Dünyanın en uzun evi. <laughs> Hemen gireyim. Aa! E, ne oluyor? Parkur yapmaya çalışalım. Allah Allah. Parkur yapamıyor ya. Siz meğersem beni kandırdınız. Elim acıdı. Ah, uh, uh. Ya manyak mısınız siz? Odunla kırarım daha iyi. O neydi ya? Şeyler arkadaşlar. Bakın bir, bir dakika arkadaşlar. Adam çok iyi yapmış. Kim yaptıysa. Bak, bak. Her üstüne geldim mi yanıyor. Diyor. Arkadaşlar ses geliyorsa bana geliyor tıs diye. Bak pıs diye ses geliyor. Pıs. Kesin bunun altına bir şey vardı. Uy. Ne oldu be? Bakın arkadaşlar şimdi. İyi bakın, size bir taktik göstereceğim. İyi bakın. Hepsi gidecek. Bir taktiği arkadaşlarınıza yollayabilirsiniz.
Ben sihirbazım diye tık. Gitti. Size dışarıda göstereceğim. Arkadaşlar niye konuşmadığımı anlamışsınızdır. Bu ne? Bu, bu kadar eşya. Ne? Ama bunlar benim eşyam. E, köylü gelmiş çalmış. Hırsız köylü. Bütün eşyalarımı atmam lazım. Elmasları almam lazım. Boş ver boş ver şu çapayı. Zengin olduk. Borcumu ödeyebileceğim. Makkaya makka. Ha, arkadaşlar bu ne borcum diye sorarsanız önce ben ev almıştım ya şurada şu tarafta şu tarafta bir ev vardı. Ee, ev şey oluyordu. Neydi onun ismi? Ee, evin içinden bir şeyler alıyorduk. Yüz gizli evdi. Bulmuştuk sizle beraber. Onu izlemediğinizi izlemeyi unutmayınız. Ağzım açık kaldı. Mehmet abiden kazandığım paralarla bunları da aldım. Sahte elmasmış. İyi. Kimse bana sahte elmas satamaz. Sattı. Arkadaşlar e, e, içeriden ses geliyorsa özür dilerim. Gelmiyordur inşallah. Eee sahibi gelecek. Kaç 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 kaç. Şunu batıralım da sahibi gelsin anlasın. Oh, başına bak arkadaşlar, çok iyi ya. Huh. Bakın arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Akşam olmuş. Hemen bir uyuyalım gidelim de. Ondan sonra size bir şey göstereceğim. Çok, bak bunu yap, bir şey yapabilirsin yani, bir göstereyim de ben bir şey. Hor hor uyuyalım. Hor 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 hor. Arkadaşlar yine söylüyorum. Yanıma arkadaş almamı istiyorsanız yazın yoruma. Arkadaş yazın yeter. Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Şimdi bir dakika arkadaşlar şuraya bir geçelim. Şöyle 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 öyle değil öyle değil. Böyle böyle böyle.
Arkadaşlar öyle. Bak böyle dizdiniz ya. E, Sihircraft'ta da böyle bir şey olacak. Ha arkadaşlar demeyi unutmuşum. Sihircraft deyince aklıma geldi. Size bir, bir şey söyleyeceğim. Sihircraft diye bir craft geliyor. Craft geliyor. Ee, izlemeyi unutmayın. Ama kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Atarsanız atarsanız hemen şey olacak. Allah Allah, dilim dolaşır. Atarsanız hemen şey olacak. Bu arada kaktüs, kaktüslerin üstünde yürüyebiliyoruz. Aa! Ama içinde yürüyemiyoruz. Hmm, şöyle, şöyle, şöyle. Cicit, cicit, cicit. Yanında, ha yanında duvar var. Ya burası ya duvar sanıyor ya. Arkadaşlar hepsini kıracağız şimdi bakın. İyi bakın. Tık. Gitti. Tık. Gitti. Bak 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 bak. Yalnız arkadaşlarımız var mı? Tık tık tık. Şuna bakın. Farm gibi. Arkadaşlar düşünsenize farm yaptınız. Böyle büyüdü hepsi böyle böyle böyle. Bir dakika arkadaşlar hemen göstereyim. Hop. Hop. Of. Şimdi arkadaşlar ben başka birine geçeyim bir dakika. Of. Bir dakika. Bir dakika. Aa, farmım büyümüş. Hemen şey yapayım. Nasıl? Aa, nasıl yapacaktık ya bunu? Aa, şimdi hepsini yapmayla mı uğraşayım? Çok iş. Öyle uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar işte. Ya insanlar için böyle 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 kıl içine şöyle kumlar koyabiliyorsunuz. Başka bir blok da olabilir. Ama böyle kayan blok olsun. Hemen düşer. Kumlar şöyle bir yere koydum mu düşüyor ya, düşüyor ya. Öyle işte. Aa, arkadaşlar bu kadar, ben bu kadar eşyayı ne yapacağım diye sorarsınız. Ben şöyle buraya ev yaptırıyordum yeni. Bari bankaya da evimin borcumu ödeyeyim. Ba- para buradan ba bankadan borç mu istesem ki? Bankanın bankanın çok sinirlenmiştik, evini batırdım. Merhaba. Banka. Sen misin? İyi. Ben dükkanına koyup geliyorum. Manyak bu. Manyak bu adam ha. Kafa sallıyor. Masasına koyayım bari. Sonuçta çok değerli. Dur bir atmayayım lan. Dünyanın en değerli madeni atar mıyım ben?
Arkadaşlar bu üstten çıkmamı istiyorsanız yoruma yazın. Çık yazın. Ben anlarım. İki, iki şeyden, iki şu şeyden bir para kazandık diye hemen borcumuzu ödüyoruz. Nasıl iş ya bu? Yeter ya. Bütün paramı verdim. Al. Al para. Al. Ye bunları. Arkadaşlar yarın video çek, e, akşam video çekeceğim. Akşam onda. İzlemeyi unutmayın. Minecraft videosu. Arkadaşlar bak geleceğim. E, aklı, yoruma yazarsınız siz e, yarın, yani bu onda. Şey yazın arkadaşlar, ben unutursam. Şey yazın. Neydi onun ismi? Ee, şey yapacaktın yazın. Buraya gelip bakalım paraları duracak mı yazacaktınız. Parayı soracaktınız adama. Yazın, tamam mı? Unutmayın. Bakalım bu parayı ne yapıyor? Onu öğrenmek için. Şunları parayı borcumuzu ödeyelim. Arkadaşlar ee, sizin için Free Fire P U B G videosu getireceğim. Free Fire demişim. P U B G videosu gelecek. P U B G videosunda size öyle bir efekt, efekt hatırlayacağım ki sonunda. Öf. İnanamayacaksınız. Bir de bu Mehmet abinin eşyalarını da şuraya koymam lazım. Hmm. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim şimdi. Neden şu eşyayı vermedin diyerseniz sakın yoruma yazmayın. Şunları vermeyeceğim. Şunu vermeyeceğim. Arkadaşlar görüşürüz. Bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Arkadaşlar bir dakika sizin için, sizi çok sevdiğim için dünyanın en değerli madeniyle bakın ne yapacağım. İyi izleyin arkadaşlar. Cunk. Nasıl atlayış ama? Hadi görüşürüz. Bay bay.